Selamlar arkadaşlar. Bugünkü durağımız Action. Polonya'da Action'a gideceğiz. Pardon bu ne kadar serimize yeni bir video daha ekleyeceğiz. Action'ı şöyle özetleyebilirim. Ben kendimce, tabii ki bu genel bir kanı değil. Buranın bir milyoncusu mantığında söyleyebilirim. Çünkü bir sürü değişik değişik ürünleri daha uygun fiyatlı bulabiliyoruz. Aklımıza gelebilecek her şey. Mesela atıyorum tencere, tava, işte kettle, çöp kutusu, paspas, valiz, güneş enerjisi falan ne ararsak bulabiliyoruz. Bir de açık konuşmak gerekirse uygun fiyatlı. Çin alışveriş sayfalarından bakıyorum. Sonra buradan bakıyorum. Atıyorum Çin'de gelişi yirmi zloty. Burada da işte yirmi bir yirmi iki zloty falan yazıyor mesela. Ben de diyorum ki ulan oradan geleceğini bekleyeceğim. Bir de üstüne çalışır çalışmaz falan iadesi sıkıntı, en iyisi buradan alayım falan diyorum mesela. Yani genel olarak çok beğendiğim bir yer. Ben de bayağı alışveriş yapıyorum oradan. Ben özellikle güneş enerjili ürünleri göstermek istiyorum. Ha, yanımda araba yıkıyor. Pat diye ses geldi ki kulağıma. Neyse. Hadi gidelim orada görelim biraz da nasılmış. Evet, mekana giriş yapıyoruz.
Mekanın sahibi geri geldi.
Öncelikle burada göreceğimiz fiyatların hepsini ben seslendirmeyeceğim. Yani bir ürün fiyatı gördüyseniz ve ben seslendirmediysem videoyu durdurup fiyatını hesaplayabiliriz. Nasıl hesaplayabiliriz? Şu anda an itibariyle bir zloty dokuz nokta yetmiş üç lira. Yani biz de düz mantık, düz hesap düşünelim. on diyelim. Gördüğümüz bütün ürünleri onla çarpabiliriz. Böylelikle kendimizi ve matematiğimizi <laughs> zorlamamış oluruz. Evet, gördüğüm kadarıyla Caddebostan sandalyeleri de gelmiş ama bunlar daha havalı bir şeye benziyor. Daha kaliteli. Gerçi bizim Caddebostan sandalyelerin de anısı var. Severim. yüz kırk zlotiymiş aynen. bin dört yüz lira. Oha, bin dört yüz lira mı? Gerçi bizde ne kadar olmuştur fiyatı hiç bilmiyorum yani şu anda. Tamam, burası bu kısım bu arada zaten promosyon ürünler diye geçiyor. Buraya genel olarak karışık bir sürü şey koyuyorlar. Daha uygun fiyatlı falan. Ama burada ilgimizi çekecek bir şey yok. Diş macunu koymuşlar. <laughs> Burada çiçekler falan var, böcekler. Aa bak, burası güzel. Burada bazı antin kuntin teknolojik şeyler var. Mesela bak, burada ışık, selfie ışığı var. Zaten bunu eski videolarımdan izleyenler varsa eğer hatırlar, buradan gelip almıştım ben bir tane. yedi zlotiymiş, yetmiş lira. Bakalım başka. Ya aha bak, bu arada zaten hemen yanında da üç zlotiye şu telefonu hani takarsın sonra videoyu izlersin ya telefonu sabitlemek için. O var otuz lira. Bu ışık da yine yetmiş lira dediğim gibi. Farklı seçenekleri de var işte, sıcak ışık, soğuk ışık falan gibisinden. İyi yani, kullanışlı, fena değil. Karanlıkta iş görebiliyor. Tamam, başka ne var burada? Bu telefon, saat, kulaklık her şeyi aynı anda <laughs> şarj edebildiğimiz ürün kırk beş zlotiymiş. Yani ne kadar, e, faydalıdır ya da bir zararı var mıdır telefona bilmem.
dört yüz elli liraydı. Aa bak bu AirTag'in işte farklı bir versiyonu, daha uygun fiyatlısı yirmi beş liraymış, iki yüz elli liraya denk geliyor. Bunun üçlüsü de varmış. Bu diğeri de kartlı. İşte cüzdana koyuyorsun. Daha düz. Power bank'ler var burada. otuz zloty diyor. Biz buna üç yüz lira diyelim. Aa bak burada da büyük ışık var. Bunu da ben aldım bu arada. Gördüm bak. elli dört zloty yani beş yüz elli lira diyelim biz. beş yüz elli lira yani fena değil. Şu anda Türkiye'de bunun fiyatı ne kadar bilmiyorum ama burada başka yerlerde yüz elli zloty yani bin beş yüz liraya falan satılıyor. O yüzden beş yüz zloty uygun gelmişti. Kulaklık kırk lira. Kablolu kulak, <laughs> kablolu kulaklıklar. Vallahi kablolu kulaklıkların anısı var. kırk liraymış. Bu ne? Bu da kablosuz kulaklık. AirPods gibi. Bunlar kafa üstü kulaklıkları altı yüz elli lira. Ama bu tabii ki markaları yani bilinmiyor. Bilinen markalardan değil. Değişik markalar bunlar. E, otuz yedi zloty yani üç yüz seksen liraya. Sonra altmış sekiz yani altı yüz seksen liraya da <laughs> şey joystick, joystick değil. Neydi bunun adı? Ee, şey PlayStation kolu. Tamam. Başka burada ilgimizi çekebilecek bir şey var mı? E, karaoke mikrofonu. Aynen. Mikrofon var burada. Değişik bir mikrofonmuş. otuz zloty üç yüz lira. Başka da burada ilgimizi çekecek bir şey yok. Tamam, devam edelim. Burası kırtasiye alanı. Bizler <laughs> bir kurşun kalemle ilkokulu bitiren, bir uçlu kalemle liseyi bitiren bir nesil olaraktan <laughs> buradaki fiyatlarla pek ilgileneceğimizi zannetmiyorum. Ama aramızda kendisini polis, savcı ya da hakim olarak tanıtıp dosya ihtiyacı olan varsa bu gösterdiğim dosyalar seksen liraymış, bilginiz olsun. <laughs> Tamam, şimdi burada biraz kalabalıkmış burası da ama tencere kapak misali şeyler var. Mesela burada tavalar yedi yüz lira, yetmiş zloty. Bu daha ufak olanları var, otuz zloty, üç yüz lira. Başka yani burada çeşit çeşit boy boy. Bu yirmi zloty iki yüz liraymış bu tavada. Tefal. Tefal hangi ülkenin ya? Bizim ülkede göre göre bizimmiş gibi hissetmeye başlıyorum artık. Ama sanki başka bir ülkedendi. Üstünde Fransa bayrağı vardı. Yani yüksek ihtimal Fransız malı olabilir. Tamam, burada çöp kutuları var. Çöp kutuları yirmi yedi, on sekiz yani iki yüz üç yüz lira diyebilirim. Gerçi bunlar çok küçükmüş. Buna ne sığdıracaksın ki?
Tamam bak, benim en sevdiğim ürünlerden <laughs> bir tanesidir. İnanılmaz kullanışlı termos. Ben bu termoslara bayılıyorum. Hem bundan aldım ben, hem de bu metal versiyonlarından aldım. Bunun fiyatı ne kadar? otuz dokuz, kırk, dört yüz lira. Ama inanılmaz kullanışlı. Kışın sıcak su kullanıyorum, yazın da sıcak su olarak kullanıyorum. Çünkü yazın inanılmaz su, soğuk su tüketiyorum yani. Çok sıcak oluyor. Bakalım başka ihtiyacımız, neye ihtiyacımız olabilir? Tamam, burada tuvalet fırçaları. Olmazsa olmaz. Bir evde tuvalet fırçası yoksa o evde çok şey eksiktir. yirmi lira. yirmi liraya sakız alamazsın şimdi. Pompa var. Pompa doksan liraymış. Tamam. Evet, devam edelim. Burada başka ilgimizi çekecek bir şey var mı? Paspas.
Bana paspasla adam öldürttünüz. Paspasla adam öldürttünüz.
Paspas yüz kırk lira. Bir evin kaderi paspasıdır ya da bastığın paspas kaderindir. Böyle bir şey işte. Tamam, devam edelim. Sıradaki yerim. Bu neymiş? Bu, e, dünya haritası. Harita değil de bunun adını hatırlamıyorum şimdi. Küresi. Dünya küresi, evet. Türkiye nerede burada? Türkiye'yi bulalım hemen. Boyum yetişmiyor. Biraz yukarıda kalmış. Evet. Burada. Heybetini gizli tut. üç yüz liraymış. üç yüz lira. Bunlar ne? Altın mı bunlar? Değil herhalde. Tepsi iki yüz lira. Sarısını alalım da altın zannedilir belki. Tamam. Şimdi burada neler var? Burada biraz daha mutfak ürünleri, teknolojik mutfak ürünleri. Mesela bu ne? Patates patates yapılan var ya, fryer mı ne deniyordu buna? iki bin liraymış. Tost makinesi var bin lira. Blenderlar var. Blenderlar beş yüz lira. kırk dokuz zlotiymiş. Onunla çarpıyorum. beş yüz lira. Matematiğim iyiymiş. Tamam, burada kettle var. yedi yüz lira. Ama bu herhalde biraz havalı bir şey. Çelik mi? Bak bu plastik üç yüz elli lira. Plastik olduğunu nereden biliyorum? Polonya'ya ilk geldiğim <laughs> zaman almıştım bunu. Çok ucuzdu o zamanlar. O, o yüzden almışım. otuz dört değildi. Bayağı on yedi ya da yirmi zloty falandı. Burada ne var? Bardaklar var. Aha! Neler gördüm burada. Tamam, harika. Zaten olmadığımız masa var mı? Yok. Vallahi ne kadarmış? on üç zloty, yüz otuz lira. Altılısı mı on üç? yüz otuz lira. E, ucuz herhalde, uygun gibi geldi bana.
Çaya şeklini biz verdik. Yani diyor ki ithalatını, imalatını, yeri geldi ihracatını, <laughs> her şeyini biz yaparız diyor. Çaya şeklini biz verdik. Tamam. Devam edelim. Şimdi bana demesinler Paşa Bahçe'den reklam almış. <laughs> Bakalım burada ne var? Kokular, mokular, mumlar var. Mum severim. Bu kokulu mumları özellikle böyle bir yaktım mı otuz saat yansın istiyorum. Hoşuma gidiyor ama sonradan öğrendim ki bu kokulu mumların bazıları inanılmaz zararlıymış. Bunlar bir de büyük olanları mesela hoşuma gidiyor benim. Yandı mı sönmesin, yansın saatlerce istiyorum ama işte zararlı olduğunu okumuştum. Bilginiz olsun. Bak bu mesela büyük, kocaman kırk beş zloty, dört yüz elli liraymış. Dur şimdi açamadım bunu. Açılmıyor. Tırnağım geçmiyor ki. Tırnağı niye geçiriyorum? Burada zaten şey <laughs> açma kısmı varmış. Tamam. Yani zaten gördüğünüz gibi orada e, altı yedi tane farklı mumu yakmak için şey var. O ipten var. Bu da değişik bir şey. yetmiş beş lira. Bunun da mesela o boşluk olan kısmına e, mum koyuyorsunuz. Buraya üst kısmına da biraz suya işte, e, bir şey ekliyorsunuz. Neydi bunun adı? Koku ekliyorsunuz. Serum. O da otuz liraymış. Onunla beraber mum yandıkça o su havaya uçtukça işte ortamda güzel bir koku oluyor. Burada da mesela başka kokular var. Başka tarzda. Bu da işte bu çubukları bu suyun içine koyuyoruz. Sonra o buharlaşıyor. Güzel bir koku yayıyor. seksen beş lira. seksen üç, seksen iki. yedi nok-, şey, dokuz nokta yetmiş üç'ü hesaplayamadım bir an. Neyse hesaplamaya da gerek yok. on diyelim biz. Düz mantık gidelim. Yarın öbür gün çıkarsa ya da düşerse, atıyorum sekize düşerse ya da on ikiye çıkarsa hesaplamak biraz zor, zor olur. Burası baba ürünleri. Aramızda eğer babalar varsa bu kısımda durdurup inceleyebilirsiniz fiyatların ne olduğunu. Yeni nesil bunlardan pek anlamıyor demeyeyim de bunlarla pek ilgilenmiyor. Yani eski nesil, eski babalar her şeyi tamir ederdi biliyorsunuz ama artık yeni nesilde bu pek yok. Burası da işte bisiklet kısmı. Bu kilit sağlam bir şeye benziyor. Ağırmış biraz. iki yüz elli lira. Bisikleti olanların ilgisini çekebilir. Eğer derseniz ki iki yüz elli vermeyeyim, yüz lira vereyim. Çok güvenle ihtiyacım yok. Burada yüz liralık da kilit var. <laughs> Tamam bakalım başka ne var? Başka da ilgimizi çekecek bir şey yok. Şemsiye var burada. Aa şemsiyeye bak, doksan lira diyor. doksan liraya şemsiye mi kaldı? Çok kaliteli bir şey değildir herhalde. doksan lira diyor çünkü yani. doksan liraya şemsiye mi olur? Tamam devam edelim biz.
Bakalım bu kısımda neler var? Araba ürünleri var. Rabbim bana nasip ederse en kısa zamanda ben de alırsam şunlardan bir tane yapıştırırım arabaya. Gece kulübüne çeviririm. Her türlü rengi yakarım. Tamam, başka burada inceleyeceğimiz bir şey var mı? Bunlar daha teknik şeyler olduğu için özelinde bakmak gerekiyor. Burada yeni ışık, renkli ışıklardan varmış. Büyükmüş bu. sekiz yüz lira. Her türlü renk var diyor. Multicolor. Tamam. Evi gece kulübüne çevirmeyelim. Devam edelim. Aa bak işte benim mekanıma geldik. Burada güneş enerjisiyle çalışan şeyler var. Bu arada yaz geliyor. İhtiyacı olan varsa otuz zlotiymiş. <laughs> Şey otuz liraymış pardon. üç zloty otuz lira. Bir de başka bir ürün daha var. Ama bakmayalım. Biz güneş enerjilerine dönelim hemen. Burada şimdi bu neymiş? üç zloty. otuz liraya bu kadar ucuz. Bu güneş enerjisi mi? Değil. Düz aksesuarmış bu. Tamam. Bak bunlar güneş enerjisi çünkü ben bunlardan aldım bir tane geçen sene. Geçen sene aldığımda sekizdi dokuz olmuş. doksan lira. Bunun ensesinde algı var. Güneş enerjisi. Buradan çeviriyorsun yanıyor bak. Aa bak çalışıyormuş bir de bu. Kedi mi bu? Köpek mi? Ne bu? Bunu yorumlarda yazın gören o varsa. Kedi mi köpek mi bu? <laughs> Başka ne var? İnek var. İnek var, kurbağa var, baykuş var. Güzel ya, ben bunu geçen sene dediğim gibi aldım, kullandım, hoşuma gidiyor. Yani aydınlatmıyor ama aksesuar olarak tatlı duruyor. Özellikle yazın güneşin geldiği kısımlarda neredeyse bütün gece çalışıyor. Gündüz topluyor enerjiyi, sonra bütün gece çalışıyor. Burada diğer ürünler var güneş enerjili. Bakalım bu neymiş? Bu güneş enerjili mi? Par-, onlu parti ışığı demiş. Emin olamadım. Güneş enerjisine dair bir şey göremedim şu an. Neyse. Emin değilsek söylemeyelim. Kimseyi yanlış yönlendirmeye gerek yok. Biz yolumuza gidelim. Bakalım başka neler var? Burada kocaman bir kurbağa. <laughs> dört yüz elli liraya. Burada yine bunlar güneş enerji değil. Normal aksesuarlar sanırım. Sandalyeler. Ama düz san- Aa bak bu. Aman Allah'ım. Geçen sene o kadar sıcak oldu ki. Benim kaldığım yer özellikle sıcak. dört zloty kırk lira. Aldım bunlardan. Bir tanesini enseme, bir tanesini göğsüme bütün gün. <laughs> Buzla, her tarafımı buz doldurdum. O kadar sıcaktı bunu aldım ki. Bu ne? Bunlar da güneş enerjisi mi? üç yüz liraymış. Büyükmüş bunlar diğerlerine kıyasla. üç yüz lira.
Ha bak bu da güneş enerjisi, evet. Çalışıyor mu peki? Bunda da ışık var mı? Yok. Nasıl çalışıyor bilmiyoruz. Örnek göremedik şimdilik. Tamam, devam edelim. Burada yine güneş enerjili ürünler var. Aa bak bunu da almıştım ben. on altı zloty, yüz altmış lira. Ya böyle şeylere, gereksiz şeylere inanılmaz heves ediyorum. Kayaya benziyor. Ama bu fena değildi, iyi aydınlatıyordu yani. Bir ara hatta dedim ki ışıkları aç kapa yapmayayım, elektrik yakmasın, <laughs> bunlardan alayım iki üç tane. <laughs> Ama o kadar yani lambanın aydınlattığı gibi aydınlatmıyor. Öyle işte heves ettik, heves. Böyle şeylere bayağı heves ediyorum. İleride bahçeli bir yere taşınırsam bunlarla bayağı doldururum. Yazın bahçe parlar parlar. Her tarafı bu güneş enerjili şeylerden doldururum. Işık yayarım <laughs> etrafa. Burada ne var? Hmm, mesela bahçe için sandalyeler falan varmış. Bu ne? Şezlong gibi bir şey. bin üç yüz lira. E bin dört yüz liraydı sandalye. Şezlong bin üç yüz lira. Kaliteli de bir şeye benziyor böyle demir gibi sert. Yaz geliyor. iki yüz elli liraya fanlar var. yirmi beş zlotiymiş. Bunlara çok ihtiyacım olacak. Ben sıcaklarda çok bunalıyorum. Hiç benlik değil bu sıcaklar. Hem de hiç. Bir de soğuğa alıştım ya artık ben. Sıcaklarda ekstra bunalıyorum. Burada da valizler var. Mesela bir örnek bakalım. Bu küçük valiz kabin boy doksan zloty, yani dokuz yüz lira. Büyük boylar çeşit çeşitmiş. Fiyatlar da altlarında kalmış onların. Tamam, başka burada göreceğimiz bir şey var mı? Aa bu <laughs> benim valize tokanma demiş. Tokanma. Bunu valizin üstüne koyuyorsun. Ama ben bunu görsem dokunmak isterim, biliyor musun? Bir valizin üstüne bana dokunma dese uyuz olurum. Daha çok dokunmak isterim. Yani ters psikoloji olabilir. Buradan ters <laughs> psikoloji çıkabilir. <laughs> Tamam, başka incelemediğimiz bir kısım kaldı mı? Buraya baktık. Burada <laughs> çay bardaklarını keşfettik. Sonra bu kısımda neler var? Şemsiye vardı. Aa, şurada bak spor ürünleri var. Spor ürünlerine bakmayı unuttuk. Burada da uygun fiyatlı işte spor ürünleri satıyorlar sözde. Bakalım onlar neler? Siz de söylersiniz gerçekten uygun mu değil mi? Aa bak şey, Paskalya geliyor ya. Her yere tavşanlar, tavuklar, yumurtalar dizmişler. Burada çok kutlanıyor bu.
İki hafta sonra geliyor, kutlanacağı zaman da belki bir iki video hazırlarım sizin için. Burada ürünler. Mat var. Abla geçsin, rahatsız etmeyelim. Mat var. Her türlü yoga, fitness, pilates ne isterseniz üç yüz elli lira. Sonra başka ne var burada? Dumbbell var. Kaç kilo bu? Ufak. bir kilo. bir kiloluk dumbbell yüz elli lira. Yani buna bir kilo yüz elli lira vereceğime alırım bir tane bir kiloluk pet şişe. Onunla takılırım. Diğerleri de çok pahalı. Onu on beş kiloluk dumbbell'lara söylemedim. Dumbbell'ları alırsan çok pahalı. Burada da şişeler var. Su için. Bu arada bu şişeleri ben size bir bilgi vereyim şu an. Lehçe'de bu şişelere ne diyorlar tahmin edin. Bidon. Bidon diyorlar. Bu su içilen spor şişelerine bidon diyorlar. İlk duyduğumda şaşırmıştım ben ama işte Lehçe Türkçe arasında bazı benzer kelimeler de var. Burada yemek kısmı. Yemek kısmını çekmeye gerek yok zaten. Market fiyatlarını çekmiştik. Aa, bu neymiş? bir kilo üç yüz gram. Kocaman ketçap. Tamam. Burada yiyecekleri çekmemize gerek yok dediğim gibi marketi çektik zaten. Geçemedim. Tamam. Başka bir ürün var mı? Son bir kez daha göz atıyoruz. İlgimizi çeken bir şey var mı? Havlular ilgimizi çekmez. Diğer kısma bakalım. Aa bak. Bunlar değil de şurada şey var. Ne deniyordu bunun? Kasa kasa. Şu kasaları göstereyim size. Üst tarafta aynen. sekiz yüz lira. Küçücük kasa. Kasa. Ya şimdi <laughs> birisi zaten bunu, bunun içindekini çalmak istese o kadar ufak ki kasayı açmakla uğraşmazlar. Direkt kasayı alıp giderler. Saatler varmış burada da. Metal saat. Ne kadar güzel duruyor ya bunun içi. sekiz yüz lira. Ya ben kirada kalmasam, kendi evime çıksam böyle bir sürü gerekli gereksiz şey alırım eve. Tamam, aslında bu kadar. Bitti. Başka bir şey de yok gördüğüm kadarıyla. Evet, gördüğünüz gibi fiyatlar bu şekilde. Yani bazı ürünler evet benim fikrimce uygun fiyatlı güzel alınabilir. Bazı ürünlerde hani normalde satılan fiyatlara yakın fiyatlar zaten. Hani çok da buraya gelip almaya gerek var mıdır bilinmez. Çok büyük bir Action değildi buradaki bu benim baktığım. Daha büyük olanlar da var. Daha fazla ürünün bulunduğu. Ama bu da işte günlük ihtiyaçlarımızı giderebileceğimiz bir market, dükkan.
<laughs> Siz ne diyorsunuz? Sence, e, sence diyorum. Tamam sence diyeyim yani sizce diyecektim de. Sence bu gösterdiğim ürünler arasında şu ürünün fiyatı çok iyi de alınır, güzeldir dediğim bir ürün var mı? Ya da bu ürün işte Türkiye'de daha pahalı, daha ucuz diyeceğim bir ürün var mıdır? Yorumlarda görüşürüz.